Bir spor haberimizle devam ediyoruz. Ligin ikinci devresinin ilk maçında Serdivanspor'u bir sıfır mağlup eden Tekirdağspor, Pazar günü oynayacağı Kazımpaşabirlikspor maçının hazırlıklarını ara vermeden sürdürdü.
Tekirdağspor Pazar günü Serdivanspor maçının ardından pazartesi günü dinlenerek geçirdi. Yaşar Kaptan Çebi Spor Tesislerinde ısınma hareketleriyle başlayan antrenman taktik çalışmayla devam etti. Defans ve hücum ağırlıklı yapılan çalışmalarda futbolcuların kıran kırana mücadelesi göz doldurdu. Tekirdağspor'un pazar günü deplasmanda oynayacağı Kazımpaşabirlikspor maçı öncesi Tekirdağspor'da sakat ve cezalı futbolcu bulunmuyor.